Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız gençler?
İyi.
Evet, ben de iyiyim, teşekkürler. Bugün bayağı kalabalığız herhalde. Evet, bundan önceki videolarda genellikle bir iki oluyorduk. Şimdi kaç kişiyiz? Dört kişi olduk. Evet, sayısalcı arkadaşımız da burada. Merhaba. Evet, merhaba.
Merhaba.
Şimdi hangi konuya geçiyoruz? Doğal kaynaklara geçeceğiz gençler. O zaman başlığımızı atalım. Başlık doğal kaynaklar. Doğal kaynakları işleyeceğiz. Doğal kaynaklar dediğimizde üç ayıracağız doğal kaynakları. Bir, doğal kaynaklar ne yapabilir?
Yenilenebilir.
Yenilenebilir. Bazıları ne yapamaz?
Yenilenebilir.
Yenilenemez.
Yenilenemez. Bazıları da belli şartlar altında ne yapabilir kendi kendini?
Yenileyebilir.
Yenileyebilir. Ondan da bahsedeceğiz. Şimdi o zaman ilkiyle başlıyoruz ve dünyada en çok kullandığımız kaynaklar bunlardır. Y, N, L, N, M, Y. Yani ne yapan?
Biten.
Tükenen, biten kaynaklara ne adını vereceğiz? Evet, yenilenemeyen kaynaklar adını vereceğiz. Evet, şu anda aklıma şey geldi. Bastık herhalde değil mi? Bastık. Evet, bayağı bir bastık galiba. Şimdi o zaman bu kaynaklardan en önemlisi hangisi?
Kömür.
Kömür. Nasıl kömür ama?
Taş kömürü.
Taş kömürüdür gençler. O zaman birinci kaynak olarak yenilenemeyen kaynaklardan en önemlisi ne yazacağız? Taş kömürü adını yazıyoruz, veriyoruz. Şimdi taş kömürü deyince kaçıncı zamandan kalmaydı taş kömürü?
İki, dört mü? Bir mi?
Bir mi?
Bir. Birinci zamandan kalma kömüre ne diyorduk? Taş kömürü diyorduk. Birinci zamandan kaldığı için enerjisi nasıl?
Çok yüksek.
Çok çok enerjili olduğu için de ne de kullanılıyor daha çok?
Demir çelik sanayisinde.
Demir çelik sanayide kullanılıyordu. Güzel. Türkiye'de taş kömürü deyince akla neresi geliyordu?
Son.
Zonguldak.
Zonguldak. Zonguldak'ın hemen yakınında bir tane demir çelik fabrikası var.
Biliyorum.
Bil. Diyorum dedi.
Kardemir Karabükspor.
Biliyor. Kardemir Karabükspor, evet. Karabük gelecek gençler. O zaman Karabük'te demir çelik fabrikasının kurulmasının sebebi aslında yakındaki Zonguldak'tır. Zonguldak'ta kömür var. O kömürü alıyorum. Demir madenini Karabük'e götürüyorum. Ne yapıyorum o zaman orada? Eritiyorum. Demir çelik orada. Demek ki Türkiye'de taş kömürü yatakları az. Ama hangi kömür yatakları daha fazla? Bir kömür daha var. Sizin de aha da orada var. Soma'da diyor. Güzel. Hangi kömür o?
Linyit.
Lignit. Lignit kömürü bizde çok fazla. Kaçıncı zamandan kalma çünkü lignit? üç. Bizde üç ve kaçtan kaldık? Söyleye gösteremedim.
Dört.
dörtte kaldık. üçten ve dörtten kaldığımız için biz nasıl bir yapıdaydık?
Genç.
Genç.
Dinamik.
Genç olduğumuz için de bizde lignit kömürü var fakat. Ama bizde yok. Çünkü bizim birinci zamandan kalma arazimiz çok fazla değil. Neresiymiş Türkiye'de? Zonguldak'ta vardır taş kömürü yatakları. Dünyada taş kömürü deyince akla neresi geliyor? Taşlar çok fazla, kömürler çok fazla.
Rusya.
Rusya aklımıza gelecek o zaman. Dünyada Paruski, Ruski deyince aklımıza neresi geliyor? Ve e, söylüyordum.
Rusya'nın evet söylemişim gençler, evet söylemişiz.
Sibirya. Sibirya.
Ne kömürü diyeceğiz biz ona? Sibirya. Eskiden kömür alırken Sibirya kömürü çok meşhurdu. Sibirya kömürü derlerdi. Daha kaliteli bir kömürdür gençler. Ama demir çelik sanayide de kullanılıyor tabii bu kömürümüz. Bunun haricinde Rusya'nın dışında taş kömürü yatakları dediğimizde aklımıza. Şurası neresiydi dünya haritasında?
Kanada.
Heh, Kanada'nın altı Amerika Birleşik Devletleri.
Amerika.
Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusunda bir tane dağ vardı. Oturmuştu. Harf satın almak ister misiniz?
Ee, evet.
Evet.
A.
Kayalık.
Yok, öteki tarafında.
Ant Dağları.
Öteki tarafında. P.
Apollo. Pardon. Apulla.
Geliyor.
Ya nasıl ya?
Apollaş.
Apalaş geldi. <laughs> Evet, birden evrimleşti. Apollon'dan Apollo derken birden Apalaş'a döndü gençler.
Apollo.
Güzel. Amerika Birleşik Devletleri'nde hangi dağmış? Apalaş dağları. Yerine ne yapmış Apalaş?
Oturmuş.
Oturmuş. O zaman burada hangi madeninden çok fazla e, madeni aa, görebiliyoruz? Taş kömürü yataklarını burada fazla görebiliyoruz gençler. Sanayide kullanılıyor mu taş kömürü? Demiri eritmek için. Dünyada ilk sanayi devrimi nerede?
İngiltere.
Evet, İngiltere'de ortaya çıkmıştır bin yedi yüz ellilerde. O zaman İngiltere'de taş kömürü yatağı var mı? Var. Hatta İngiltere'de taş kömürüyle çalışan demir yolları vardı. Yani demir yolu yoktu tabii, tren taş kömürle çalışıyordu. İlk nereye demir yolu döşenmiştir dünyada? İngiltere'de. İki tane futbol takımı.
Liverpool, Chelsea.
Liverpool, başka?
Bir Birmingham.
Başka United var.
Ha, Manchester.
Manchester. Manchester'la Liverpool arasında dünyada ilk demir yolu döşenmiştir. O da genellikle böyle tarım ara, e, tarım pamuğu taşımak için. Sonra tabii madenleri taşımak için kullanıma başlamış. Ondan sonra da yolcu taşımaya başlamışız gençler. Orada sanayi devriminin ilk olduğu yer İngiltere ve orada da taş kömürü yatakları var. Bir yer daha var. Tarihte karşınıza çok çıkar. Dünya savaşlarında iki tane ülkenin arasında kalan bir bölge var.
Alsas
Alsas-Lorraine. Nerededir Alsas-Lorraine? Oha çüş der gibi. Evet herkes. <laughs> Büyük ihtimal nereden biliyor?
<laughs>
Bera e, bayağı biliyor yani. E, küçük börü gibi Bera. Maşallah.
Evet.
<laughs>
Evet yani küçük börü gibi.
Küçük böyle.
Yani ben ne dersem o diye biliyor gençler. O zaman Bera <laughs> Bera ya Bera derken hangi iki tane ülke arasındaymış?
Aa.
Fransa ile
Fransa ve Fransa ve Almanya.
Almanya.
Fransa ile Almanya arasında hangi bölgeymiş o? Alsas-Lorraine bölgesi taş kömürü yatakları. O zaman Fransa önemli mi gençler şeyde? Ee, taş kömürü ve sanayide önemli. Almanya önemli mi zaten? Maşallah Almanya'da çok fazla önemlidir gençler. Şimdi şuraya gelelim. Sokak lezzetleri pislik, elleri üçgene benziyor.
İyi.
Neresi?
Hindistan. Hindistan da yine taş kömürü yatakları açısından önemli bir ülkedir. O yüzden Hindistan'da da taş kömürü yatağı var ve demir çelik sanayi, ağır sanayidir. Hindistan'da ağır sanayi önemli. Demir çelik sanayi önemli. Taş kömürü yatakları vardır gençler Hindistan'da da. Hatta Hindistan'da bir araba markası var.
Tata.
Tata. Ratan Tata. Adamın adı Ratan, soyadı Tata. Kendi soyadından araba çıkartmış gençler. Tata diye arabada vardır bunlarda. O zaman ağır sanayi Hindistan'da gelişmiş. Dünya haritasına bakın. Dünya haritasında şurada bir ada var böyle.
Avustralya.
Avustralya. O zaman Avustralya'da yerine ne yapmış? Oturmuş. Yerine oturduğu için de orada hangi kömür varmış? Taş kömürüne rastlıyoruz. Hangi harf çıkmasın?
H.
H harfinin çıkmadığı yerler yerine oturmuş. Oralarda biz taş kömürüne rastlayabiliyoruz. İkinci tükenmeyen ya da tükenen tövbe kaynağımız arabalarda kullandığınız
Alüminyum ya.
petrol diyeceğiz. Petrol de tükenen kaynaklardan bir tanesi, ileride tükenecek. Petrol deyince hangi yarımada gelsin?
Arap.
Arap Yarımadası geliyor. Güzel. Arap Yarımadası'nda o zaman petrol var mı?
Hı hı.
Var. Fakat Arap Yarımadası'nda bir ülkede petrol yoktu. Kahveleri geliyordu eskiden bize. Osmanlı zamanında hangi yerden kahve geliyordu?
Fas.
Başka.
Fas Afrika'da pardon.
Böyle Arap Yarımadası'nın hemen altının sol tarafında.
Ee, harf B.
Baş harfini versem mi? Harf satın alın Y.
Yemen.
Yemen.
Yemen. Yemen'de petrol yok, onun haricinde Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Umman, Kuveyt, Katar, buralarda ne var? Petrol. Petrol olduğu için ne var buralarda?
Para.
Para. Para olduğu için de biraz böyle var mı Araplarda? Evet, o var gençler Araplarda. Hangi ülke hariçmiş? Yemen hariç Arap Yarımadası diyelim. Şimdi Arap Yarımadası'nın sağ tarafını gözünüzün önüne getirdiniz mi? Şu tarafa. Orada bir tane körfez var.
Evet.
Basra.
Basra.
Basra var. Basra körfezine girerken hangi boğazdan giriyordum? Yedi Kocalı?
Hürmüz.
Hürmüz. O zaman Hürmüz, Basra, Arap Yarımadası diyorsa aklıma petrol gelecek mi? Gelecek. Güzel. Bir göle benzeyen bir yer var. Göl mü deniz mi belli değil.
Hazar.
Hazar. Hazar'dan da ne çıkartıyordu ülkeler?
Gaz, doğalgaz.
Doğalgaz ve ne çıkartıyor?
Petrol.
Petrol. Beş tane ülke Hazar'dan petrol çıkartıyordu, say.
Rusya, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan ve adını unuttum artık ya.
Rusya, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan. Bizim hemen Hakkari'den kaptırın yanımızda. Hakkari'den kaptırın.
Irak.
Van'dan da öteki.
İran.
İran.
İran güzel. O zaman bu beş tane ülke ne çıkartıyor Hazar'dan?
Petrol.
Petrol ve petrolün dışında bir şey daha çıkartacak. Petrolden sonra çıkan gaza ne diyorsun?
Doğalgaz.
Doğal gaz, o yüzden de doğal gaz da çıkartılacak gençler burada. Güzel. Petrol deyince aklıma U S A de gelsin. Yani Amerika Birleşik Devletleri de geliyor.
Amerika.
Fakat Amerika Birleşik Devletleri petrol çıkartmıyor. Ne yapıyor? Diğer ülkelerin petrollerini kullanıyor.
İşliyor.
İleride ne yapacak? Aa, bende de varmış. Ha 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 deyip kendisi çıkartacak. Güney Amerika'da bir ülke vardı. Kainat güzelleriyle meşhur ve petrol de var.
Kolombiya.
Şu harfle başlıyor.
Söyledim.
O değil hocam.
Ne dedim?
Vegas.
Venezuela.
Venezuela. Venezuela'da Venezuela'da da ne var gençler? Petrol yer alıyor. Hangi kıtada pek petrol yok? Putin hep dedi ki soğuyacaksın, donacaksınız dedi kışın. Yollamıyorum size dedi doğalgaz, petrol.
Avrupa.
Avrupa'da pek petrol ve doğalgaz yoktur gençler. Ama bu petrol boru hatları genellikle hangi ülkeden geçiyor?
Türkiye.
Bizden.
Turkey.
Çünkü niye borular bizden geçiyor hep?
Çünkü Avrupa'ya geçiyoruz.
Güzel. Çünkü bu taraf ay yazık petrolü yok. Bu tarafımız petrolü bol. Borular kimden geçiyor o zaman? Doğalgaz ve petrol boruları genellikle bizden geçiyor. Stratejik anlamda çok önemli bir yerdeyiz. Araplarla Avrupalıların tam arasında kalmış bir ülkeyiz gençler.
Her anlamda.
Türkiye. Evet. <laughs> O zaman Arap Yarımadası'nda, Hazar'da, Venezuela'da gençler petrol madenimiz var. Türkiye'de petrol deyince hangi şehir gelsin? Eskiden takımı vardı. Nokta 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 Petrol Spor.
Batman.
Yani neresiymiş? Türkiye'de de Batman gelsin gençler. Türkiye'de Batman deyince petrol geliyor. Ama bu petrol bize ne yapmıyor hiç?
Para kazandırmıyor maalesef.
Yazık. Yetmiyor. yüzde doksanını nereden almak zorunda kalıyoruz? Dışarıdan almak zorunda kalıyoruz gençler petrol. Anladınız mı? Diğer Aa, Afrika'da bir ülke var, onu unutmayalım. Futbolcuları vardı eskiden. Çok bize geliyordu.
Nijerya.
Ni, neyle başlıyor?
Nijerya.
Nijerya. Nijerya'da Afrika'da petrol ülkelerinden bir tanesidir gençler ama biraz sömürülüyorlar.
Nijerya.
Çıkan gaza ne diyorduk?
Doğalgaz.
Doğal gaz. Doğal gaz da tükenecek mi ileride? Tükenecek gençler doğal gazımız. Genellikle petrolün olduğu yerlerde olma ihtimali vardır bunun. Yine Hazar'dan çıkar mı?
Evet.
Evet.
Hocam artık Türkiye'den de çıkıyor.
Hazar doğal gazı. Evet, bizden de artık
Karadeniz'de.
Gururla söylemesi.
çıkıyor mu? Evet, bizden de artık Karadeniz'de de gençler bulduk, Akdeniz'de arıyoruz. Çıkıyor bizde de ama ihtiyacımızın tabii büyük bir kısmını nereden alıyoruz yine? Dışarıdan alacağız.
Yer.
Hazar Gölü'nde yine o beş tane devlet ne çıkartıyor oradan? Doğal gaz çıkartıyor. Arap Yarımadası'nda Arap doğal gaz var mı? Var. Irak'ta var mı? Var. İran'da var. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, buralarda da bir sürü doğal gaz çıkartılan tesisler var. Türkiye'de Batman'da değil. Türkiye'de ise bir Trakya'da bir yer var. Bir şehir Trakya. Sayın bakalım.
Edirne Kırklareli.
Kırklareli. Kırklareli'nde Türkiye'de Kırklareli. Kırklareli'nin bir ilçesinde gençler Hamit Abad. Hiç duydunuz mu?
Hayır.
Hamit Abad dediğimizde aklımıza doğalgaz gelecek. Hamit Abad termik santrali var orada. Neyle çalışıyor demek ki o termik santral? Doğalgazla çalışıyor. Size bir soru, genel kültür bir sorusu. Hiç Abat'ı düşündünüz mü? Ne demek? Aslında çok kullanılıyor Türkiye'de de.
Abad, Abad,
Abat.
Abat.
Abad. Hayır.
Mesela dünyada İslam Abad,
Topluluk mu demek?
Aşk Abad,
Örgüt, bağlılık,
Ebedi.
Haydar Abad. Trabzon'da Akçaabat.
adalet, ay hayran.
Ha.
Ha.
Aa, geliyor yavaş yavaş.
Doğru.
Çanakkale'de Ece Abad.
Çiğ köfte falan.
<laughs> Evet. Köfte dendi. Köfte tamam o var ama Abat'ın bir ismi olur. Hamit Abad ne olabilir?
Sevmek. Sevici. Se sevmek.
Sevici başka böyle Hamit Abad, İslam Abad.
Aşık.
Yurt. Yurt.
Yurt yani vatan
Vatan.
Vatan.
yani
Aa.
Ya.
Yurt.
Ne?
İstanbul, Eskişehir,
Şehir.
Şey.
şehir anlamında genellikle kullanıyor Farsça'da.
Ay nasıl geldi?
Hamit Abad kimin şehri?
Hamid'in şey.
Hamit'in şehri. Haydarabad.
Aynen.
Haydar'ın şehri. Akçeabad. Akçe ne demek?
Para.
Para.
Paranın şehri. Ece Abad Çanakkale'de. Ece. Ece ne demek?
Çikolata var.
Kralın karısı.
Kraliçe.
Kraliçenin şehri Ece Kraliçe demek. Ya da Aşk Abad.
Aşk.
Aşkın şehri İslam Abad. İslam'ın şehri.
İslam'ın şehri.
Biz de Hamit Abad'ı Kırklareli'nde kullanmışız. Hamit'in şehri. Tarihte belki gör, e, duymuşsunuzdur. Hamit, Hamit alayları. Hamidiye. Hamit alayı. Ham, Hamit.
Hamidiye su var.
Hamidiye. Evet, Hamidiye sudur.
Evet.
Hamit ee, Paşa'dan geliyor gençler. Genellikle bu da bu da Hamit Paşa'dır. Hamit Paşa'nın şehri anlamında kullanıyor.
Tarihte okuyunca.
Evet, e, az bir şey tarih biliyorum gençler. Evet.
Az bir şey bir üniversite kadar.
Evet, bir üniversite kadar evet, dört yıl bir dört yıl e, tarihçiliğim var gençler.
Dört sene kadar. Dört sene kadar bir bilgim var.
Evet. Senede e, tarihe dönüş tekrar gelebiliyor. Evet, tarih artı coğrafya.
Tarihe mi döneceksiniz?
Biz geliriz bize anlat.
Evet, tarih artı coğrafyaya böyle kayıyorum gibi sanki. Kırklareli'nde de gö- görülüyor. Bir yerde daha görülüyor. Taş evleri var böyle, çok meşhur. Hani en sıcak yerdir Türkiye'de.
Mardin.
Mardin'de de gençler doğal gazımız az bir şey çıkarılıyor.
Hmm.
Anladınız mı? Bunlar da o zaman doğal gazla ileride ne yapacak dünyada? Evet, bitecek, bu da tükenecek. Doğal gazdan sonra artık başka bir şeylerden alternatif kaynak yazacağız birazdan buraya. Diğeri ise genel bir şey. Bakır, demir, memir, onların hepsine bir isim veriyorum. Yerden çıkıyor.
Maden.
Madenler. O zaman dördüncüsü madenlerdir. Madenler de ileride ne yapacaklar? Tükenecekler gençler.
Madenlerin içerisinde Türkiye'de maden çeşidi fazla. Ama dünyada en çok bizde olan maden hangisi?
Bor.
Bor.
Bor madenidir gençler.
Bor.
O yüzden de onu yazmadan geçemiyoruz. Bor madeni önemli. Uzay mekiğinde kullanılıyor. Uçak yapıtında kullanılıyor. Ee, hafiftir. Çok da böyle şey.
Borcam.
Heh, biz ne de kullanıyoruz genellikle? Bor cam. Cama katılıyor. Ya da bor el. Bor on. Deterjan, temizlik malzemesi, dezenfektan olarak da kullanıyoruz genellikle gençler.
Ha. Borel.
Bor el, bor jel gibi şeyler de kullanılıyor. Uzay mekiğinde, uçak yapımında kullanılıyor. Çok hafif ve çok ısıya dayanıklıdır. O yüzden bor cam. Atıyorum fırına, hiçbir şey oluyor mu? Hiçbir şey çatlamıyor, patlamıyor.
Borcam bir markaymış ya. Ben onu öğrendiğimde şok oldum.
Evet, yani bora cam kattık Paşabahçe'nin ve şişe camın reklamına.
Hocam reklam mı?
Pimapen de hocam.
Evet.
Pencere adını veren
Evet.
Heh, evet, bazıları öyledir.
marka.
Mesela sana yağı, hep sana yağ derlerdi.
Hocam sponsorluk alırsanız sevinirim.
Ama aslında o yağ sana yağ denmiyor.
Margarin.
Margarin deniyor. Ama ilk yapanlar genellikle e, evet, mesela Selpak verir misin?
Evet. Sana.
Selpak vermiyor.
Hmm, evet.
E, Mistral veriyor. Çünkü Selpak aslında ilk marka gibi dur- durmasına rağmen gençler e, ilk yaptığı için marka oluyor. Buna da şöyle diyelim. Bebek aklımıza gelsin. Çıkartılan yerler böyledir. Bora. Bebek. Nereler olabilir?
Batman, Bursa, Eskişehir, Karabük.
Karabük, Eskişehir.
Birbirine yakın. Evet, şu Eskişehir doğru. B.
Bursa.
Bursa güzel. Şu.
Bolu.
Bursa'nın böyle biraz daha şeye doğru geçin. Ee, batısına doğru geçin.
İl mi?
Bursa'nın yanında il. Çanakkale ile Balıkesir güzel.
Balıkesir.
K. Sizin hemen üstünüz. Ya da yanınız.
Kütahya.
Kütahya güzel. Bursa, Balıkesir, Eskişehir ve Kütahya, bebek deyince aklımıza bor gelecek gençler. İleride bor bizim için önemli olacak.
Bor.
Şöyle diyelim ki bele, ye, ni, lene, bilen, yani ne yapan?
Tükenme.
Tükenmeyen kaynaklar dünyada dört tane. Bu da dört tanedir. Bir, biraz önce vardı gitti ya.
Güney.
Güneş.
Güneş enerjisi. Güneş enerjisi tükenmeyen bir kaynaktır güneş.
Olmaz.
Güneş panellerini biliyor musunuz mu?
Evet.
İşte o genellikle evlerin üzerine ya da böyle arsaya marsaya ya da böyle tarlaya marlaya koyuyorlar. Oradan elektrik enerjisi üretiyoruz. Biraz pahalı mı?
Hı hı.
Evet, biraz pahalıdır gençler bu güneş enerjisi. Türkiye'de bir ova var. Pek böyle tarımda yapamıyorum artık, zorlanıyorum. Çünkü su yok. Hangi ova?
Konya.
Konya Ovası. Konya Ovası'na, Tuz Gölü'nün civarına ne yaptık bunlardan binlerce? Döşedik, ne sağlıyor bize? Enerji sağlıyor. O zaman genellikle yağmurun olmadığı yerlerde mesela hangi iklime çok uyum sağlayabilir bu?
Sa-
Böyle çok sıcak ama hiç yağmur da yağmayacak.
Çöl.
Çöle, kurak bölgelere döşemek biraz daha fazla oluyor. Ya da meraların oraya. Akdeniz bölgesi sıcak da zaten güneşi de alıyor mu? Hangi bölgemde biraz zor? Güneşi pek göremiyorum, hırçınım.
Karadeniz.
Karadeniz. Sürekli aa, Karadeniz, Karadeniz olarak <laughs> güzel.
Karadeniz enerjisi.
Hava nasıl o zaman? Bulutlu. Bulutlu olduğu için de güneşi ne yapamıyorum Karadeniz'de çok?
Göremiyorum.
Göremediğim için de genellikle orada değil de Akdeniz'de, Güneydoğu'da, İç Anadolu'da daha fazla tercih ediliyor gençler güneş enerjisi. İkincisi, şöyle bir şey dönüyor, beyaz bir şeyler döner.
Rüzgar gülü.
Evet, biz ona rüzgar elektrik santrali diyoruz. Kısaltılmasına ne diyeceğiz?
Rüzgar gülü değil mi?
RES'ler diyeceğiz. RES, rüzgar elektrik santralidir. Şöyle beyaz olur değil mi? Şöyle bir yapı, beyazdır. Ve ne olur böyle? Bu döner kendi çapında. Buna biz rüzgar gülleri adını veriyoruz. Bu da tükenir mi hiç rüzgar?
Yok.
Tükenmez. Böyle rüzgarın çok iyi aldığı yerlere ne yapılır bu? Döşenir gençler bu. Dünyada rüzgar türbini ya da santrali dediğimizde, rüzgar yel değirmenleri dediğimizde aklımıza hangi ülke gelir? Çok meşhur bir ülke. Yel değirmenleri, rüzgar.
Rüzgarlı.
Baş harfini söyler misin?
Ha, de, bundan önce bahsetmiştik.
Hollanda.
Kekleri var.
Hollanda.
Hollanda. Hollanda'da bir sürü gençler okyanusa ve denize ve yel değirmenleri çok fazladır onlarda. Çünkü böyle bir şey gidiyordu lan.
Okyanus.
Okyanus akıntısı. Okyanus akıntısı böyle gidip hangi ülkeye gidiyordu ya da Avrupa'nın neresine gidiyordu? Batısına. O zaman Avrupa'nın batısına rüzgar güzel gelir mi?
Sonra. Hı hı.
Geldi. Hollanda. Hollanda'nın altında hangi ülke var? Gırtlaktan konuşurlar böyle. Renault.
Almanya.
Citroën, Renault.
Ha, Fransa.
Fransa. Güzel. Onun altına doğru inelim. Real Madrid, Barcelona, Mallorca,
İspanya.
İtalya.
İspanya. Hemen onun yanında.
İtalya.
Ne diyeceğim? Cristiano Ronaldo, Lisbon, Portekiz.
<laughs> Portekiz.
Bunların hepsi böyle köşede mi?
Hı hı.
O zaman bu rüzgar alırken oraları daha fazla böyle rüzgar esiyor. Daha şiddetli estiği için de onlar genellikle okyanusa bile ne döşüyorlar? Rüzgar güllerinden döşüyorlar gençler. Buna biz batı rüzgarı diyoruz. Türkiye'de batı rüzgarı nereyi etkiler? Adından belli aslında.
Batı.
Batıyı. Türkiye'de batı taraf hangi bölge?
Marmara.
Ege. Ege'de çok fazla bunlardan var. Marmara'da da var.
Marmara da batı.
Doğru.
Hayır, Marmara
Marmara'da da var. Evet.
Hocam.
değil.
Marmara'da da var. Doğru.
Büyükçekmece, Silivri bunlardan dolu.
Heh, güzel.
Ben gördüm kaç kere.
Görmüş çocuk. Var oralarda. Balıkesir'de, Çanakkale'de, Bilecik'te, belki Manisa'da, İzmir'de çok fazla rüzgar gülleri var. Sebebi dönerken oraya çok şiddetli gelebiliyor. Rüzgar güllerinden elektrik üretebiliyoruz gençler. Pekala. Bu rüzgar güllerinin iki tane olumsuz yanı varmış, kaynaklarda geçiyor ama. Bana göre pek olumsuz yanı değil ama öyle geçiyor. Bir, altına geldiğinizde bir şey çıkarıyormuş çok
Ses.
Evet.
Ses.
Aa,
Gürültü kirliliği yapıyormuş. Pat küt diye böyle dönerken ses çıkartıyormuş. Neymiş birincisi? Gürültü kirliliğiymiş.
Kirliliği.
İki, belki şoka gireceksiniz. Baktığınızda hey
Görüntü kirliliği.
Görüntü kirliliği. Hocam çok saçma.
yapıyormuşsunuz.
Nasıl ya?
Evet, görüntü kirliliğiymiş.
Bu zevk meselesi değil mi? Kime göre kirlilik, kime göre kirlilik?
Baktığınızda böyle diyormuşsunuz.
Hocam görüntüyü anlarım da yani.
Baktığınızda bu ne lan diyor.
Hocam görüntü kirliliği şu yani binalara baksana.
Evet, bunlar. O da böyle görüntü kirliliğiymiş ama çok da görüntü kirliliği değil. Hollanda'da ben gördüm. Aa, tabi bunu halı için söylemiyorum. Aa, böyle Hollanda'da Kuzey Denizi'ne bildiğin denizin içine döşemişler.
Aa. Aa.
He, Hollanda'da böyle bakıyordu ama biz Türkler olarak böyle kaldık.
Ha.
Hiç de böyle görüntü kirliliği değil de öyle hipnoz olduk. Böyle <laughs> adamlar o diye.
Yani biz iş makinesi izlediğimiz için daha ilgi çekici.
Evet, onlar biraz alışkın. Niye böyle Hollandalılar denize döşüyor ki? Hadi.
Deniz.
Deniz daha çok rüzgar yapar.
Evet, bunlar ne yapıyordu?
Batıyor.
Batıyor. Bunların kara parçası nasıl zaten?
Az.
Yok.
Az. Bir de diyorlar ki bunları karayla doldurmayak deyip denizin, okyanusun içerisine döşemişler gençler. Bunlar bir tane daha sıkıntı var. O da genellikle aradan bir şey geçmeye çalışıyor.
Pa. Kuş.
Kuş. Kuştan böyle geçerken aha, ey, kuş, evet.
Ya.
Genelde göçmen kuşların uğrak yeri ise kuş da tutup da lan ben aradan geçerim diyor. Geçerken ana Ahmet öldü deyip böyle evet sıkıntı olabiliyor gençler. Anladınız mı? Problem yok.
Yok.
Üçüncüsü şuna benzeyen bir şey. Baş harfini değiştirin.
H E S.
H E S.
H E S.
Ne demek H E S?
Hidroelektrik.
Hidro elektrik santrali. Ne yapıyorum ben hidroelektrik santrallerimde? Suyu tutuyorum, orada topluyorum ya, ona ne diyorum?
Baraj.
Barajlar. Barajlarda tribünü ne yapıyoruz? Su tribünü ne yapıyor?
Çeviriyor.
Çeviriyor. Tribünü çevirdikten sonra orada elektrik üretmiş oluyor. Su tükenir mi?
Yok.
Tükenmeyeceği için doğal olarak da H E S'ler devam edecektir. Biz de Artvin'e en son böyle Deriner Barajı yaptık. Yusufeli Barajı yaptık. O barajlar gençler elektriğimizi sağlayacak bizim de. Dün bir şeyler oldu. Neydi o televizyonda?
Yakıt yüklediler şeye.
Heh.
O eski Akkuyu.
Nerede o? Akkuyu Termik Santrali. Nükleer santral. Nükleer santrallerde iki tane maden yakıyorum. O önemli. Şu madenlere yazalım onu. İki maden yakıyorum. Biri Hollywood'da bir kahraman çekici var.
Uranyum.
Atıyor geliyor ya.
Tor mu?
Thor.
Thor. Ona bir şey ekleyin.
Toryum. Toryum.
Yum. Ne o zaman o? Toryum dediğimiz, bunu İsveçliler bulmuştur. İsveç'in şimşek tanrısına Thor denir. İsveçliler bulduğu için demişler ki buna bir isim verelim. Demişler şimşek tanrımız var bizim.